Belli bir seviyesi var ve bunu arttırmak istiyor. Ama şu an hali hazırda daha az neti bulunan, e, matematikte de bahsettiğimiz çoğunluğun içinde olan, matematik fobisi olan öğrenci öncelikle kendini, hani tabii ki herkes full çıkaramaz. Yani bunu söylersek şu anda hani bir umut şeyi yapmış oluruz ama e, herkes kendine bir kere hedeflediği bölüme göre beş net, on net, on beş net, yirmi net. Çünkü e, her netinde bir karşılığı var. Her bölümünde istediği belli netler var. Bunları çocuklar araştırıyorlar, biliyorlar. E, on beş net hedefliyorsa, bugün beş netteyse on neti hangi konulardan çıkarabileceğini düşünmesi lazım. Yani bu sınavın en zor konusu değil. E, belki daha yapılabilir olan konular.
Hı hı.
Yani bir mesela EBOB EKOK dediğimiz konu e, ortaokuldan itibaren öğrencilerin hani korkulu rüyası oluyor. Mesela EBOB EKOK değil de belki üslü sayıya çalışması lazım net arttırmak için eğer üslü sayı yapamıyorsa.
Yani orada zor olduğunu düşündüğü bir e, soruya odaklandığında sınav anında da çok ciddi zaman kaybına sebep olup bütün sınavı e, kaybedebilir.
Evet evet yani.